altıncı Sınıf Din Kültürü Çalışma Soruları Cevapları. beşinci Ünite Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. altıncı Sınıf Din Kültürü Çalışma Soruları beşinci Ünite Cevapları, S Y F altıncı Sınıf Din Kültürü Çalışma Soruları Cevapları. beşinci Ünite sayfa yüz kırk dört S Y F bir, Hicri takvime göre Rebiülevvel ayının on ikinci günüdür. Hazreti Muhammed'in, S A V, dünyaya geldiği gecenin anısına kutlanır. Bu gecede Hazreti Muhammed'in, S A V, örnek şahsiyeti ve davranışlarından bahsedilir. Hakkında bilgi verilen kandil aşağıdakilerden hangisidir? A. Berat. B. Kadir. C. Miraç. D. Mevlid. Cevap D. İkinci aşağıdaki bilgilerden hangisi Miraç kandili ile ilgilidir? A. Üç ayların ilki olan Recep ayının ilk cuma gecesidir. B. Hazreti Muhammed'in, S A V, dünyaya geldiği gündür. C. Beş vakit namaz bu gecede farz kılınmıştır. D. Kur'an-ı Kerim'de bin aydan daha hayırlı olduğu bildirilmiştir. Cevap C. Üçüncü Kur'an-ı Kerim'de bin aydan daha hayırlı olduğu belirtilen gece aşağıdakilerden hangisidir? A. Berat. B. Mevlid. C. Miraç. D. Kadir. Cevap D. Dördüncü Ehli Beyt kavramı aşağıdakilerden hangisini ifade etmektedir? A. Hazreti Muhammed'in aile fertlerini. B. İslam tarihindeki ilk dört halifeyi. C. Suffe'de kalanları. D. İlk hicret eden Müslümanları. Cevap A. Beşinci aşağıdakilerden hangisi milleti oluşturan unsurlardan biri değildir? A. Dil. B. Mülk. C. Tarih. D. Gelenek. Cevap B. Altıncı İslam'ın yardımlaşma ve dayanışmayı öğütleyen hükümleri, toplumu birbirine kenetleyerek bir bütünün parçaları haline getirir. Örneğin insanlar zekat ve sadaka ile birbirine, birinin yardımına koşarlar. Bu vesileyle toplumsal kaynaşma ve bütünleşme gerçekleşir. Bu metin aşağıdaki hadislerden hangisine örnek oluşturmaktadır? A. Müminler bir binanın tuğlaları gibi birbirine bağlıdır. B. Allah, affeden bir kulunun ancak şerefini arttırır. C. Her kim Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa ya hayır söylesin ya da sussun. D. İşçiye, ücretini teri kurumadan önce verin. Cevap A. S Y F altıncı Sınıf Din Kültürü Çalışma Soruları Cevapları. beşinci Ünite sayfa yüz kırk beş S Y F yedi, Vatan, millet, bayrak gibi mukaddes değerleri savunurken ölen kişiye ne ad verilir? A. Gazi.
B. Şehit. C. Muhacir. D. Mükellef. Cevap B. sekizinci Aşağıdakilerden hangisi dini bir bayramdır? A. Zafer Bayramı. B. Cumhuriyet Bayramı. C. Ramazan Bayramı. D. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Cevap C. dokuzuncu Aynı vatan üzerinde yaşayan ve aralarında ortak bir dil, tarih, kültür ve amaç birliği olan insan topluluğudur. Tanımı verilen kavram hangisidir? A. Aile. B. Millet. C. Kabile. D. Akraba. Cevap B. onuncu Bir milletin üzerinde yaşadığı ve kültürünü oluşturduğu toprak parçasına ne ad verilir? A. Ulus. B. Devlet. C. Vatan. D. Mülk. Cevap C. on birinci İstiklal Marşı'nın şairi kimdir? A. Necip Fazıl Kısakürek. B. Mehmet Akif Ersoy. C. Ziya Osman Saba. D. Arif Nihat Asya. Cevap B. on ikinci Aşağıdakilerden hangisi Ehli Beyt'ten değildir? A. Hazreti Fatma. B. Hazreti Ali. C. Hazreti Hüseyin. D. Hazreti Zeyd. Cevap D. S E F altıncı Sınıf Din Kültürü Çalışma Soruları Cevapları. beşinci Ünite sayfa yüz kırk altı S E F on üç, Hazreti Muhammed'in, S A V, güneşin doğduğu en hayırlı gün olarak ifade ettiği aşağıdakilerden hangisidir? A. Arife. B. Aşure. C. Cuma. D. Bayram. Cevap C. on dördüncü Müslümanların Kabe'ye dönerek namaz kılmaları hangi değere örnek oluşturmaktadır? A. Din. B. Vatan. C. Millet. D. Bayrak. Cevap A. on beşinci Şaban ayının on beşinci gecesi kutlanan kandil hangisidir? A. Miraç. B. Mevlid. C. Berat. D. Regaib. Cevap C. on altıncı Aşağıdakilerden hangisi dini bayramların amaçlarına uygun bir davranış değildir? A. Dargın olanları barıştırmak. B. Çocukları sevindirmek. C. Hastaları ziyaret etmek. D. Aşırı harcamada bulunmak. Cevap D. on yedinci Hazreti Muhammed'in, S A V, Allah katındaki derecesinin daha da artmasını istemek için yapılan duadır.
Hakkında bilgi verilen dua hangisiyle isimlendirilmektedir? A. Salvat, B. Telbiye, C. İstiaze, D. Sübhaneke. Cevap A. altıncı Sınıf Çalışma Soruları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi beşinci Ünite Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.